Zengin ve fakir kardeşler ama kardeş olduklarını bilmiyorlar. Geçmişte yaşananlar yüzünden zengin ve fakir köyde yaşıyorlar.
Hı? Sabah mı olmuş? Hemen kalkayım.
Fakirin köye oldukça fazla borcu var. Borcu o kadar çok ki veresiye defterinde neredeyse borcunu yazacak kadar kağıt kalmadı maalesef. Kısacası köy muhtarı artık fakirin köyde yaşamasını uygun görmüyor ve köy korumalarını fakiri köyden kovmak için görevlendiriyor. Fakat kardeşi zengin ve kız kardeşi Pelinsu bu olaydan oldukça endişelidir.
Abi abi uyan, sabah oldu.
Güle güle.